İlkeTv ekranlarından yeniden merhaba. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. Sıcak bir gelişme hemen detaylandıralım. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı CHP'nin 38. olan kurultayı hakkında ortaya atılan şaibe iddialarıyla ilgili soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında Kemal Kılıçdaroğlu ve Akif Hamza Çebi tanık sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı CHP'de 4 ila 5 Kasım 2023'te gerçekleşen ve Özgür Özel'in genel başkan seçildiği 38. olan kurultayı hakkında inceleme başlattı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ankara'da gerçekleşen Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında kurultay günü para karşılığı oy kullandırıldığı şeklinde Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan ihbar üzerine yetkisizlik kararıyla evrakın yetki itibarıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığımıza gönderilmesini müteakip Başsavcılığımızca 2024 yılı Ocak ayında soruşturma başlatılmıştır. Soruşturmaya konu olayla ilgili basın organlarında ve sosyal medyada yapmış oldukları açıklamaları nedeniyle Kemal Kılıçdaroğlu ve Akif Hamza Çebi tanık sıfatıyla ifadeye çağrılmıştır. Soruşturma titizlikle devam edilmektedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP'nin kurultay süreciyle ilgili daha önce yaptığı açıklamada şaibe ifadesini sık sık kullanmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu ile katıldığı bir televizyon programında Erdoğan'ın bu iddialarına karşı mevcut CHP yönetiminin net bir açıklama yapması gerektiğini belirterek sükût ikrardan gelir ifadelerini kullanmıştı. Şu bilgi notunu da hemen paylaşalım. CHP tarafıyla ilgili değerli izleyenler, tabii bu gelişme de elbette masada olacak. Parti meclisi toplanmış durumda. Gündemde Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili yürütülen süreç, görüşmeler vardı. Ama şu saatler itibarıyla bu da CHP'nin öncelikli gündemleri arasında ve PM'de görüşülüyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş parti meclisi toplantısı öncesi de Cumhurbaşkanı adayı gündemini değerlendirmek üzere bir araya gelmişlerdi. Şimdi ona bir bakalım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, parti meclisi toplantısı öncesi Cumhurbaşkanı adayı gündemini değerlendirmek üzere Ankara'da bir araya geldi. Toplantı ön seçim yönergesinin ele alınacağı ve oylamaya sunulacağı parti meclisi toplantısı öncesi gerçekleşti. Görüşme saat 20'de başladı. Görüşmede ön seçim süreci, aday belirleme ve sürecin takviminin masaya yatırılması bekleniyordu. Yaklaşık 3 saat süren görüşme sonrasında fotoğraf Özgür Özel'den geldi. Özel buluşmadan bir fotoğraf paylaşarak birlikteyiz, hep birlikte olacağız, hep beraber kazanacağız, Türkiye kazanacak dedi.
Ve sonrasında CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla ABB Başkanı Mansur Yavaş'la buluşmasından uzlaşma çıkmadığı bilgisi.
Mansur Yavaş'la bir araya geldi. Yavaş'ın ev sahipliğinde gerçekleşen görüşme yaklaşık 2,5 saat sürdü.
Esas gündemin konuşulduğu, yani açlığın, yoksulluğun, işsizliğin konuşulduğu, bir emekli maaşının
CHP Genel Başkanı Özgür Özel görüşmenin ardından X hesabından 3 ismin fotoğrafının yer aldığı bir paylaşım yaptı. Özel'in "Birlikteyiz, hep birlikte olacağız, hep beraber kazanacağız, Türkiye kazanacak" yazılı mesajını Yavaş ve İmamoğlu da kendi hesaplarından paylaştı.
alacaklı olduğunu konuşulduğu bir zemin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne teveccüh.
İlke TV'nin edindiği bilgilere göre Yavaş aday belirlemek için ön seçim yapılmasına karşı çıktı. Ön seçimin parti içinde kutuplaşma yaratacağını belirten Yavaş, bu kutuplaşmanın süreç içerisinde daha kesinleşip kalıcı hale gelebileceği uyarısında bulundu. Adayı şimdiden belirlemenin erken olduğunu savunan Yavaş, ön seçimde ısrar edilmesi durumunda aday olmayacağını ancak süreci tıkayacak bir rolde oynamayacağını söyledi.
DEM Parti İmralı heyeti Irak Kürdistan bölgesini ziyaret edecek. Heyet KDP Başkanı Mesut Barzani, Federe Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ve YNK Başkanı Bafıl Talabani ile görüşecek. DEM Parti İmralı heyeti Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimini ziyaret edecek. Ziyarette İmralı heyeti üyeleri Van Milletvekili Pervin Buldan ve Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'in yanı sıra DBP Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır ve DEM Parti Dış İlişkiler Komisyonu üyeleri de yer alacak. DEM Parti'den yapılan açıklamaya göre heyet 16 Şubat Pazar günü Erbil'de KDP Başkanı Mesut Barzani ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ile bir araya gelecek. Heyet 17 Şubat Pazartesi günü ise Süleymaniye'ye geçerek YNK lideri Bafıl Talabani, Kubat Talabani ve diğer YNK yetkilileriyle görüşecek. Ziyaretlerde İmralı'da yapılan görüşmelerin detayları paylaşılacak ve ilgililerin sürece ilişkin görüş, öneri ve düşünceleri alınacak, Abdullah Öcalan'a iletilecek.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze'yi ilhak açıklamasına Cumhurbaşkanı Erdoğan abesle iştigal dedi. MHP lideri Bahçeli ise çıldırmış diyerek tepki gösterdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Asya turunun ilk durağı olan Malezya'ya hareketi öncesi Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi'nde düzenlediği basın toplantısında açıklamalar yaptı.
Stratejik ortağımız olan ve 2025
Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze'yi ilhak, Filistinleri tehcir etme yönelik planına dair konuştu.
Siyonist lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur. Bunlar tamamen abesle iştigaldir, havanda su dövme çabalarıdır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Trump'ın açıklamalarına çıldırmış diyerek tepki gösterdi. Bahçeli açıklamasında Gazze'yi önce bombalayıp sonra üzerine oturmayı gündemine alan küresel ahlaksızlığın yarınlarda Türkiye'de de aynı oyunu sahnelemeye kalkışması yabana atılacak bir ihtimal değildir ifadelerini kullandı.
Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Malezya'da başkent Kuala Lumpur'da temaslarda bulunan Erdoğan'a Perak Sultanı Nazrin Şah tarafından Fahri Doktora Beratı verildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi temaslarda bulunmak üzere Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'a gitti. Erdoğan'ı Kuala Lumpur Uluslararası Havalimanı'nda Malezya Başbakanı Enver İbrahim ve eşi Van Azizah İsmail, Türkiye'nin Kuala Lumpur Büyükelçisi Emir Salim Yüksel, Malezya Savunma Bakanı Muhammed Khaled Nordin'le Büyükelçi personeli ve diğer yetkililer karşıladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın da yer aldığı heyet eşlik ediyor. Erdoğan'a Putrajaya Uluslararası Kongre Merkezi'nde Perak Sultanı Naziran Şah tarafından Fahri Doktora Beratı verildi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A very good afternoon.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Asya turu kapsamında 3 ülkeyi ziyaret edecek. Malezya ziyaretinin ardından Endonezya ve Pakistan'da yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantılarına başkanlık edecek. Görüşmelerde Gazze başta olmak üzere güncel, bölgesel ve küresel meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunulacak. Ayrıca ikili ilişkiler gözden geçirilecek, mevcut işbirliği projelerinin ileri taşınması için atılacak adımlar belirlenecek.
Sayın Sultan Nazrin Şah, Perak Sultanı ve Malaya Üniversitesi Şansölyesi Aziz kardeşim Başbakan Sayın Enver İbrahim.
Erdoğan'ın Asya turu boyunca yerine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz vekalet edecek.
Şimdi buradaki konuşmasını da biraz detaylandıralım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da dedik ve orada düzenlenen yeni yüzyılda Türkiye-Malezya Stratejik İşbirliği toplantısında konuştu. 6 Şubat depremlerinde devletin attığı yeniden imar adımlarına değindi Erdoğan. Aynı adımların İslam dünyası tarafından Gazze'de de atılabileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in yıkıma uğrattığı Gazze şeridine tazminat ödemesi gerektiğinin de altını çizdi.
Evelallah çok kısa sürede Gazze'yi yeniden ayağa kaldırabiliriz. Yeter ki Gazze'lilerin zaten hakkı olan bu para İsrail'den tahsil edilsin. Aynı şekilde İsrail devleti ve haydut yerleşimciler tarafından gasp edilen evleri, arazileri, işyerleri de hak sahibi Filistinlilere iade edilmelidir. Gazze'nin yeniden imarının yanı sıra başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve coğrafi bütünlüğü haiz Filistin devleti kurulması için de çabalarımızı artırmamız büyük önem arz ediyor.
Çayırhan Termik Santrali ve maden ocağının özelleştirilmesine karşı çıkan madenciler bir kez daha Beypazarı'ndan Ankara'ya yürüyüş başlattı. Maden İş Genel Başkanı Nurettin Akçul, oyalama değil özelleştirme kararından tamamen vazgeçilmesini istiyoruz dedi.
Çayırhan Termik Santrali ve Maden Ocağı'nın özelleştirilmesine karşı çıkan madenciler Beypazarı'ndan Ankara'ya yeniden yürüyüş başlattı. İşçilerin Beypazarı'ndan başlattıkları ve Ankara Özelleştirme İdaresi Başkanlığı binası önünde son bulması planladıkları yürüyüşün 3 gün sürmesi öngörülüyor. Maden İş Genel Başkanı Nurettin Akçul yürüyüş öncesi basın açıklaması yaptı. Özelleştirmenin Mart ayına ertelenmesiyle birlikte Kasım ayındaki yürüyüşü durdurduklarını hatırlatan Akçul, şu ana kadar olumlu bir gelişme yaşanmadığını söyledi.
Bugün bu mücadelemizden vazgeçersek yarın çocuklarımız bizden hesap soracaktır. Varlık satışı ve özelleştirmeye karşı Ankara'ya olan yürüyüşümüzü şimdi yeniden başlatıyoruz. Bugün sadece işçilerin değil, ülkemizin geleceği için yürüyoruz.
Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na kadar yürüyüp sesimizi oradan bir kez daha duyurmak için yürüyoruz.
Akçul özelleştirme kararının iptal edilmesini talep etti, kamuoyundan destek istedi.
Aylardır söylüyoruz. Erteleme, oyalama değil, bu kararın iptalini bekliyoruz. Tüm emekçileri, sendikaları, sivil toplum kuruluşlarını ve duyarlı vatandaşları bu haklı mücadelemize destek vermeye çağırıyoruz. Gelin bu milli servetimize hep birlikte sahip çıkalım.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın raporuna göre 6 Şubat depremlerinin üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen 650.071 kişi konteynerde yaşamaya devam ediyor. Verilere göre depremden etkilenen 11 ildeki engelli kişi sayısının 2 milyonun üzerinde olduğu belirlendi.
6 Şubat 2023'te gerçekleşen Kahramanmaraş merkezli depremlerin yaraları sarılamıyor. 13 milyon kişi doğrudan etkilenirken 11 ilde en az 50.783 kişi hayatını kaybetti. 2 yıl geçmesine rağmen yaralar hala sarılamıyor. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanan Kahramanmaraş ve Hatay depremleri yeniden imar ve gelişme raporu deprem bölgesinde barınma sorununun devam ettiğini ortaya koydu. Deprem bölgesinde toplam 395 konteyner kent bulunuyor. Bu kentlerde 144 bin şehir merkezlerinde, 70 bini kırsallarda olmak üzere toplamda 214 bin konteynerde 650 bin kişi barınıyor. Konteyner kentlerin yoğunluğu açısından Hatay, Adıyaman, Malatya ve Kahramanmaraş öne çıkıyor. Kırsal bölgelerdeki konteyner kentlerde barınan kişi sayısının toplam 250.155 olduğu belirtildi. Raporda deprem bölgesindeki engellilere ilişkin veriler de yer aldı. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanan verilere göre deprem bölgesinde 2.511.950 kayıtlı engelli olduğu tespit edildi. Deprem bölgesinde Suriyelilerin sayısıyla ilgili veriler de yer aldı. Yaklaşık 3.200.000 Suriyelinin kayıtlı geçici koruma altında bulunduğu bilgisinin yer aldığı raporda depremin etkilediği 11 ilde bulunan Suriyeli sayısının 1.503.172 olduğu belirlendi.
10 Ekim Ankara Gar katliamının üzerinden 112 ay geçti. Katliamda yaşamını yitirenler Ankara Gar Meydanı'nda anıldı.
10 Ekim Ankara Gar katliamının üzerinden 112 ay geçti. Katliamda yaşamını yitirenler her ay olduğu gibi bu ayda Ankara Tren Garı Meydanı'nda anıldı. 10 Ekim Barış Derneği eş sözcüsü Mehtap Sakinci Coşkun, 10 Ekim ailelerinin adalet mücadelesinin 112 aydır devam ettiğini belirtti.
Bugün 112. ayda da yine olay mahallinde Ankara Garı önündeyiz ve yaşamını yitiren 104 canı anmak için yine buradayız. 112 ay oldu. 112 aydır tekrar ettiğimiz bir sözün altını kalın bir şekilde çizmek için yine Şubat'ta, yine Ankara soğuğunda buradayız. Biz unutturmamaya dair verdiğimiz söz kapsamında her ay burada olmaya, bu mücadeleyi devam ettirmeye, en fazla da adalet mücadelesi ve unutturmamaya dair mücadele kapsamında da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
10 Ekim Barış Derneği eş sözcüsü İshak Kocabıyık ise 10 Ekim ailelerinden İsa Oğan'ın tutuklanmasına tepki gösterdi. Bir an önce serbest bırakılmasını talep etti.
Kardeşini 10 Ekim Gar katliamında kaybeden İsa Ozan'ın tutuklanmasıdır. 3 aya yakın bir süredir tutuklu olan İsa Özgan 78 yaşında ve kronik hastalıkları vardır. Ancak bu hastalıklara ilişkin ne ilaçları sağlıklı ve düzenli olarak verilmekte ne de tedavisi için hastaneye götürülmektedir. Biz İsa Özgan'ın bir an önce bırakılmasını istiyoruz. İsa Özgan bizim değerimizdir. İsa Özgan bizim ailemizdir. Bir an önce serbest kalsın, bir an önce rahatsızlıkların, hastalıklarının tedavisini devam etsin istiyoruz.
Ankara'da 10 Ekim 2015'te gerçekleştirilen Emek ve Barış mitingine IŞİD tarafından canlı bomba saldırısı yapılmıştı. Ve saldırıda 104 kişi yaşamını yitirirken yüzlerce kişi yaralanmıştı. 10 Ekim'de yaşamını yitirenlerin yakınlarının adalet mücadelesi ise devam ediyor.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump çılgın projelere imza atmaya devam ediyor. Trump, Gazze'yi satın almakta kararlı olduğunu söylerken çelik ve alüminyuma da yeni vergiler yolda dedi. Meksika Körfezi'nin de adını değiştirdi Trump. 9 Şubat'ı Amerika Körfezi Günü ilan etti.
ABD Başkanı Donald Trump'ın İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile Beyaz Saray'da gerçekleştirdikleri görüşmenin ardından Gazze'nin ABD'ye devredileceğine ilişkin yaptığı açıklamanın yankıları hala sürüyor.
Thank you very much. Congratulations, you bring them out. You really bring them out.
ABD'nin Gazze planı dünya genelinde tepkilere neden olsa da Trump açıklamalarıyla bu planda ısrarcı olduğunu belirtmeye devam ediyor.
Things falling all over. Just a terrible, terrible thing. I've studied it. I've studied this very power, the next generation of the advancements in AI, and that will include the construction
ABD Başkanı bu sefer de Gazze'yi satın alıp sahiplenmekte kararlıyım. Orayı yeniden inşa etme konusuna gelince bazı bölgelerini inşa etmek için Orta Doğu'daki diğer devletlere verebiliriz. Bizim himayemizde başkaları da yeniden inşasını yapabilir.
of the real estate business. These <laughs> are big, beautiful buildings are going to employ a lot of people, and physical campuses and locations currently being.
Ama oraya sahip olmakta, almakta ve Hamas'ın geri dönmemesini sağlamakta kararlıyız dedi. ABD Başkanı Donald Trump Super Bowl'a katılmak üzere New Orleans'a seyahat ederken uçakta gazetecilere gümrük vergileri konusunda atacağı yeni adımları da anlattı. Trump, pazartesi günü çelik ve alüminyum ithalatına %25 oranında gümrük vergisi açıklayacağım, ABD'ye gelen tüm çeliğe %25 tarife uygulanacak dedi. ABD'ye en çok çelik satan ilk 3 ülke Kanada, Brezilya ve Meksika iken Güney Kore, Vietnam, Japonya ve Almanya da bu ülkeleri takip ediyor. Öte yandan göreve geldiği günden beri Meksika'yı da hedefine alan Trump, Meksika Körfezi'nin adını değiştirmiş, Amerika Körfezi olarak ilan etmişti.
Time in history flying over the recently renamed.
Trump uçakta Meksika Körfezi üzerinde seyahat ederken 9 Şubat'ı Amerika Körfezi Günü ilan ederek bildiriye imza attı. Beyaz Saray'dan konuya ilişkin yapılan açıklamada Trump'ın kamu görevlilerini ve tüm ABD halkını 9 Şubat gününe uygun programlar, törenler ve faaliyetlerle kutlamaya çağırdı.
Okay, here we go.
İsrail ordusu Hamas'la varılan ateşkes anlaşması kapsamında Gazze şeridini enlemesine ikiye bölen Netzarim koridorundan çekildi. Askerlerin çekilmesiyle Filistinlilerin kuzeye doğru ilerledikleri görüldü.
İsrail ordusu Hamas'la ateşkes anlaşması uyarınca Gazze şeridini kuzey-güney hattında ikiye bölen Netzarim koridorundan çekildi. Filistinlilerin İsrail ordusunun çekildiği Netzarim koridoru üzerinde yaya ve araçlarıyla ilerledikleri görüldü. İsrail ordusu Gazze'de kara işgaline başlamasının ardından Kasım 2023'te Gazze'nin ortasında denize uzanan bir hattı işgal etmişti. Askerler Gazze şeridinde yaklaşık 1,5 yıldır devam eden işgalde bölgeyi kuzey-güney hattında ikiye ayıran koridorda 600 kadar yapıyı yok etmişti. Filistinlilerin bu hat üzerinde güneye veya kuzeye geçmeye çalışırken İsrail ordusu tarafından hedef alındığı çok sayıda görüntü sosyal medyaya yansımıştı. İsrail'in Haaretz gazetesi Netzarim koridorunu ölüm alanı olarak tanımlamış, buraya yaklaşanların hedef alındığını aktarmıştı. İsrail askerleri burada öldürdükleri 200 Filistinlinin arasında sadece onun Hamas üyesi olduğunu itiraf etmişti.
İsrailli askeri analist Noam Amir, İsrail ordusunun Gazze şeridinin Netzarim koridorundan çekilmesinin Hamas'ın Gazze şeridinin kuzeyini yeniden kontrol altına alması ve Tel Aviv'in savaşta elde ettiği kazanımları kalıcı olarak kaybetmesi anlamına geldiğini söyledi. Hamas da İsrail ordusunun Netzarim koridorundan çekilmesini, İsrail'in soykırım hedeflerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının göstergesi olarak niteledi.
Bu arada İsrail Güvenlik Kabinesi 7 Ekim 2023'te düzenlenen Hamas saldırılarında devlet görevlilerinin kusurlarının araştırılmasını öngören bir devlet komisyonunun kurulmasına dair görüştü. Toplantıda herhangi bir karar çıkmadı.
İsrail Güvenlik Kabinesi'nden 7 Ekim'in önlenmesindeki başarısızlıkların soruşturulması için devlet komisyonu kurulması konusunda yapılan toplantıdan karar çıkmadı.
אני רוצה להודות לאזרחים רבים רבים, למנהיגים ברחבי העולם, גם מנהיגים לרוחב הקשת הפוליטית בישראל, על דברי הדאגה והמילים הטובות.
Söz konusu toplantıda 7 Ekim 2023 günü Hamas öncülüğündeki Aksa Tufanı operasyonunun engellenmesindeki başarısızlıkların soruşturulması için devlet komisyonunun kurulması ele alınmıştı. Yaklaşık 4 saat süren toplantıda komisyon kurulmasına ilişkin sonuç çıkmazken bir sonraki toplantının 3 ay sonra görülmesi kararlaştırıldı.
אני מודה לכולכם, אני מרגיש מצוין.
İsrail Yüksek Mahkemesi Aralık 2024'te aldığı kararla Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinden 7 Ekim'deki başarısızlıkları soruşturmak için devlet komisyonu kurulması konusunu 2 ay içinde görüşmesini istemişti. Netanyahu Soruşturma Komisyonu'nun Gazze'ye yönelik saldırıların sonlandırılmasından sonra kurulmasını savunuyor. İsrail Başbakanı bu tutumu nedeniyle sık sık güvenlik yetkilileriyle ters düşmüştü.
המאבק שלנו בטרור נמשך כל הזמן.
Eski Savunma Bakanı Yoav Gallant, Temmuz 2024'te katıldığı bir törende 7 Ekim'le alakalı Netanyahu dahil herkesin soruşturulması gerektiğini ifade etmişti. Netanyahu birçok konuda fikir ayrılıkları yaşadığı Gallant'ı 5 Kasım 2024'te görevden almıştı.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında başlayan yapay zeka teknolojileri yarışına katılıyor. Macron 109 milyar euroluk yatırım sözü verdi.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, gelecek yıllarda yapay zeka alanında 109 milyar euroluk yatırım yapacaklarını duyurdu.
Il y a eu de l'innovation technologique et du progrès.
Macron, Fransa ve Hindistan'ın eş başkanlığında bugün Paris'te start veren Uluslararası Yapay Zeka Eylem Zirvesi öncesi basına konuşarak yatırımlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Macron, söz konusu yatırımın ABD'nin Stargate projesiyle eşdeğer olacağını kaydetti. Yapay zeka alanında kamu ve özel sektör aktörleri arasında işbirliği sağlayan küresel bir düzenleme getirilmesini ve ülkesinin de bu yeni ilerleme çağına katılmasını istedi.
Et on crée d'ailleurs une Une alliance pour l'intelligence.
Fransa Cumhurbaşkanı ayrıca günümüzde Fransa'da yapay zeka alanında eğitim alan yaklaşık 40 bin gencin olduğunu, bu sayının 100 bine çıkarılacağını da ifade etti. Fransa'nın başkenti Paris'teki Grand Palais'de bugün başlayıp yarın sona erecek yapay zeka eylem zirvesine çok sayıda devlet başkanı ve bakanın yanı sıra önde gelen teknoloji şirketlerinden temsilcilerin katılması bekleniyor.
Döndük Türkiye'ye, spor dünyasından bir gelişme var. Adana Demirspor hakem kararlarını protesto ederek Süper Lig'in 23. haftasında deplasmanda Galatasaray'la yaptığı maçın ilk yarısında sahadan çekildi.
Adana Demirspor hakem kararlarını protesto ederek Süper Lig'in 23. haftasında deplasmanda Galatasaray ile yaptığı maçın ilk yarısında sahadan çekildi. Rams Park'ta oynanan maçta Galatasaray 11. dakikada Dries Mertens'in yere düştüğü pozisyonda penaltı kazandı. Sarı Kırmızıların yeni transferi İspanyol forvet Alvaro Morata penaltı vuruşunu gole çevirdi. Maçın 30. dakikasında Adana Demirspor Teknik Direktörü Mustafa Alper Avcı sahadaki futbolcuları yanına çağırdı. Bu görüşmenin sonunda mavi lacivertli futbolcular soyunma odasına gitti. Maçla ilgili nihai kararı Türkiye Futbol Federasyonu verecek.
Galatasaray yapılan bir tepki, sade merkeze yapılan bir tepki.
Adana Demirspor Başkan Vekili Metin Korkmaz sahadan çekilme kararının Merkez Hakem Kurulu'na yönelik olduğunu, Galatasaray'la ilgisi olmadığını söyledi. Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Metin Öztürk, Adana Demirspor maçı sonrası açıklamalarda bulundu.
Evet, kıskanılıyoruz. Evet, 2 senedir şampiyon oluyoruz. Üçüncü sene şampiyonluğumuza çok az bir şey kaldı. Tesisleşiyoruz. Çok geride kaldılar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Perişanlar, çaresizler. Kabul ediyorum. Bu da onların kusuru. Doğru düzgün bir yönetim seçselerdi, doğru düzgün yönetiliyor olsalardı bu durumda kalmazlardı. Adana Demir ilk defa mı haksızlığa uğruyor? Galatasaray ilk defa mı haksızlığa uğruyor? Diğer takımlar. Penaltı mıydı, değil miydi? Şöyle miydi, böyle miydi? O zaman her haksız penaltıdan sonra takım çekilecekse zaten 4. haftada lig biter.
Orta hakem ve yan hakem hata yapabilir ama VAR hakemi hata yapamaz diyen Öztürk, bir hata varsa da maç devam eder, fırsatçıları lanetliyorum ifadelerini kullandı. Fenerbahçe karar hakkında resmi sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Açıklamada usulsüz kontratlarınız, kara borsa bilet ve illegal bahis reklamlarınızla devletimizi ve Türkiye Futbol Federasyonu'nu, güdümlü medya mensuplarınız ve samimiyetsiz açıklamalarınızla kamuoyunu yıllardır aldatmaya yönelik hareketler yapan futbolcularınızla hakemleri ve futbol severleri yanıltmaya devam edin dendi.
Bu saatimizin son haberiydi. 17'de tekrar karşınızda olacağız. Bekleriz.